Tarihi yüksek seviyeleri gördük dolar T L kurunda. Ben dolar T L olayına, daha doğrusu genel olarak dolar olayına yerel olarak değil küresel ve tarihsel perspektiften bakıyorum. Şu anda dolar sadece Türk lirası karşısında değer kazanmıyor. Bakın yılbaşından beri çeşitli para birimlerinin dolar karşısındaki durumu İzlanda, Meksika, Zambiya, Güney Afrika ve Brezilya gibi önemli gelişmekte olan ülkelerin para birimleri Türk lirasından çok daha fazla dolar karşısında değer kaybettiler. Burada genel bir dolara talep söz konusu küresel olarak ve tarihsel olarak. Tabii Türkiye gibi, Brezilya gibi, Meksika gibi dış ticaret cari açığı olan ülkeler bundan daha fazla etkileniyorlar. Peki bu tarihsel ve küresel perspektifte nasıl bir durum söz konusu? Doların nasıl üretildiği ve bunun neye yol açtığı çok önemli arkadaşlar. Dolar şöyle üretiliyor. Bütün sistem teminatlar üzerine çalışıyor arkadaşlar. Dolar şu anda bin dokuz yüz yetmiş birden beri hiçbir şeye bağlı olmadan, altına vesaireye bağlı olmadan, herhangi bir sınıra bağlı olmadan istenildiği gibi üretiliyor. Ve teminatlar silsilesiyle üretiliyor. Merkez Bankası hazinenin, devletin talebiyle bir borçlanma senedi alıyor devletten ve hiçbir şeye bağlı olmadan sınırsız bir şekilde ürettiği, sıfır maliyetli ürettiği parayı devlete veriyor. Devlete verdiği bu para devlet tarafından harcanıyor çeşitli sektörlerde ve tabii bankacılık sistemine giriyor. Yine F E D devletten aldığı hazine bonosunu da bankacılık sistemine satıyor. Böylece bankacılık sistemi elde ettiği dolar ve hazine bonosunu bir teminat olarak kullanılıyor ve bunun üzerine krediler veriyor. Teminat olarak kullanması burada ne demek? Merkez Bankası diyor ki sana herkes gelip parasını çekmeye kalkarsa bende belirli bir miktar, verdiğin kredilerin belirli bir miktarını tutmalısın. İşte bu teminat ya da zorunlu karşılık. Genelde teorik olarak bunun bire on olduğu söylenir. Yani banka elde ettiği bir birimlik dolara karşılık dokuz birim kredi dolar oluşturabiliyor. Ve tabii bu F E D ve Amerika dışında da böyle. Yani Amerika dışında bir ülkede de bir banka herhangi bir yerden bir milyar dolar bulduğunda bunun üzerine o ülkedeki teminat oranına göre tabii yine onu da bire on kabul edelim. dokuz birim dokuz milyar dolar kredi oluşturabiliyor. Kredi verebilir veya vatandaşlara, o ülkelerin vatandaşlarına kaydi şekilde dolar satabilir. Mesela toplamda on milyar dolar sattı fakat elinde sadece bir milyar dolar var.
Vatandaşların hepsi gelip dolar talep ederlerse dokuz milyar dolar aslında yok. Sistem böyle bir sistem. Bu sistem bin dokuz yüz yetmiş birden sonra ve özellikle seksenden sonra devreye girdi ve ne yaptı? Başta Amerika olmak üzere bütün dünyada, çünkü bütün dünya Amerika dolarla altının bağını yetmiş birde kopartınca bütün dünya da Amerika ile birlikte tarihte ilk kez küresel bir sınırsız para deneyi içine girmiş oldu. Bütün dünya ve Amerika çok ciddi kredi balonu şişirme olanağına kavuştular. Burada Amerika'daki kredilerin ülkenin bir yıllık üretimine, gayri safi yurt içi hasıla denir buna Türkçe'de, İngilizce'de G D P oranını görüyoruz ve çok ciddi şekilde arttığını görüyoruz. Peki bunun sonucu ne? Sistemde rezerv sınırlı bir varlıktan sınırsız bir varlığa dönüştüğü zaman şu olur: para birimi çok daha hızlı bir şekilde değer kaybeder, çalışanlar kendilerini enflasyona karşı koruyamaz ve çok daha hızlı bir şekilde kredi üretme potansiyeli olur. Fakat Amerika'da başlangıçta ekonomi kredilerden daha hızlı büyüyordu. Sonra krediler özellikle seksenden sonra ekonomiden çok daha hızlı bir şekilde artmaya başladı. Tabii bu da ne yapar sonuçta? Borç oranının çok fazla artmasına neden olur. İşte çok fazla borç olduğu için sistem iki bin sekizde tıkandı ve kredi balonu çökmeye başladı. Kredi balonunun bu kadar şişmesinin reel ekonomide, yani üretimde, ticarette vesaire hizmetler sektöründeki etkisine zombi şirket dediğimiz bir kavramın ortaya çıkması. Zombi şirket ne demek? FactSet'in tanımlamasına göre son üç yılda bir şirket elde ettiği karla, ki herhangi bir kesinti yapılmadan, vergi vesaire kesinti yapılmadan elde ettiği karla kendi faiz masraflarını bile karşılayamıyorsa bu şirkete zombi şirket denir. Bu Yahoo Finance'te çıkan Quartz kaynaklı Mart iki bin yirmi tarihli haber ve bu Nikkei Asian Review'da iki bin on dokuz Ağustos'unda çıkan haber, bunların ikisini ortaklaşa ele aldığımız zaman şöyle bir durum ortaya çıkıyor. C V D on dokuz hadisesiyle tetiklenen ekonomik yıkım başlamadan önce dünyada şirketlerin yüzde on yedisi zombileşmiş durumdaydı. Bu oran iki bin sekizde yüzde on dörttü. Amerika'da iki bin on sekizde yüzde yirmi birdi, Avrupa'da yüzde on dokuzdu, Hindistan'da yüzde yirmi altıydı, Güney Kore'de yüzde on sekizdi, Çin'de yüzde on birdi, Japonya'da da yüzde üç nokta üçtü. Japonya'nın düşük olması sizi yanıltmasın. Japonya'da şirketlerin zombileşmesini devlete yüklemişler. Bakın devletin bir yıllık üretimine borcunun oranı öldü bitti mahvoldu dediğimiz Yunanistan ve Lübnan'dan bile çok fazla. yüzde iki yüz otuz sekiz, Lübnan'ın bile yüzde yüz elli bir. Zombi şirket ne demek? Yani yatırımlarını yanlış yapan, elindeki iş gücünü yanlış kullanan, bu yüzden aldığı borçları doğru değerlendirmeyen, yanlış riskler alan ve bu yüzden zombileşmiş, kara delik haline dönüşmüş, ekonomik Fizibilitesini kaybetmiş şirketler. Yani aslında bunların piyasada olmaması gerekir. Gerçek piyasa, yani en alttaki emek piyasalarından, işte bizim bildiğimiz pazarlardan, marketlerden en üstteki finansal piyasalara kadar. Piyasa deyince insanlar genelde borç, faiz, borsa oyunlarını anlıyorlar. Aslında gerçek piyasa bunların hepsidir. Gerçek piyasa şunu yapmaya çalışıyor. Bu kredi balonunu, bu ekonomiyi yani reel üretimi, istihdamı vesaire bozan, şirketleri zombileştiren bu kredi balonunu indirmek ve bu bozulan rezerv sistemini, yani sınırsıza dönen rezerv sistemini tekrar sınırlıya döndürmek. Çünkü rezerv sınırsız olursa ve rezerv para sürekli değer kaybederse ekonomik aktörlerin her türlü kararı bozulur. Risk algısı bozulur. Çünkü Merkez Bankası nasıl olsa sınırsız para basıyor, beni kurtarır der. İşte böyle saçma sapan krediler, saçma sapan işler, ürünler yapar. İş gücünü doğru kullanmaz ve sonuçta şirketleri zombileşir. Yine bireyler de öyle. Bireyler de kendi ihtiyaçları olmayan tüketime girebilirler veya çok ciddi finansal risk taşıyan araçlara yatırım yapabilirler. İşte bu bozulan dengelerin tekrar oluşabilmesi için piyasa bu rezervi de tekrar sınırlı bir hale getirmeye çalışıyor. Gerçek piyasa, total piyasa. Çünkü sınırlı olursa rezerv, ekonomi büyüdükçe para da değerlenir. Bu durumda ne olur? Tasarruf teşvik edilmiş olur. Tasarruf teşvik edildiği zaman yatırımlar için, gerçek yatırımlar için kaynak oluşur. Ve en önemlisi ekonomik aktörler para kıymetleneceği için onu harcarken on defa düşünürler ve daha rasyonel kararlar alırlar. İşte gerçek piyasanın şu anda yapmaya çalıştığı şey bu. C V D on dokuz ile şu anda reel ekonomide, üretimde, istihdamda, ticarette büyük daralma olacak. İşte bu da kredi balonunu aşağı indirmeyi tetikleyen bir etken olarak karşımıza çıkacak. I M F'nin tahminleri çok ciddi düşüşler öngörüyor iki bin yirmide gelişmiş ekonomilerde. Avrupa'da yüzde yedi buçuk, Amerika'da yüzde altıya yakın, Japonya'da yüzde beş, İngiltere'de altı buçuk. Çok büyük oranlar bunlar. İ N G Bank'ın baz senaryosuna göre ikinci çeyrek çok kötü geçecek. yüzde kırk Amerika'da küçülme, yüzde on altı Avrupa'da, yüzde otuz beş İngiltere'de küçülme ve Amerika'da Perşembe günü gelen işsizlik maaşı başvuruları otuz üç buçuk milyona ulaştı son yedi haftada. Yani bu Amerika'da her çalışan beş kişiden birinin işsiz kalacağı, işsizlik oranının yüzde yirmiye çıkacağını gösteriyor. Bu gerçek ekonomik küçülme zaten kırılmaya başlayan, yani C V D on dokuzdan çok önce kırılmaya başlamıştı bu kredi balonu.
Eylül iki bin on dokuzda repo hadisesinin patlamasıyla, repoda işte bu kredilerin oluşturulmasına çok önemli bir mekanizma. Orada faizler patlamıştı. C V D on dokuz bu kadar büyük bir ekonomik yıkıma yol açmasının sebebi kredi balonunun çok şişirilmiş olması. Çünkü mesela düşünün, şirketlerin borcu yerine, bu kadar kredisi yerine varlıkları olsaydı, yani bin dokuz yüz on sekiz yirmi İspanyol C V D'sinde olduğu gibi, burada bakın hiç kredi balonu yok. O zaman ekonomide böyle bir çöküş yaşanmamıştı. İşte şirketlerin borcu yerine varlıkları olsaydı birkaç ay çalışanlarını idare ederlerdi. Çalışanları da işte böyle otuz küsür milyon insan işsiz kalmazdı ve üretimde bu kadar büyük daralmalarda olmazdı. Ekonomide bu kadar büyük daralma, daralmalarda olmazdı. Şimdi bu daralmalar kredi balonu dolayısıyla yaşanıyor. Daralmaların kendisi de kredi ve teminat zincirlerinin daha da fazla kırılmasına yol açacak. Bir de şu faktör var. Amerikalılar anladığımıza göre ellerine geçen devlet yardım parasıyla borçlarını ödüyorlar. Borçlar ödendiği zaman da bakın bu devam eden dönen kredi kartı borçları çok ciddi bir şekilde ödeniyor şu anda. Bu borçlar ödenmesi iyi bir şey zannedilir. Oysa faiz ve borca dayalı para üretim sisteminde borçların ödenmesi demek bu kredi balonunun aşağı gitmesi demektir. Kredi balonu aşağı gittiği zaman ne olur ekonomide? Yani C V D on dokuz gibi bir hadise olduğunda ya da kredi balonu çökerken şu olur. Örneğin bir şirket bankadan kredi almış on milyar dolar, iki milyar dolarını kullanmış ama şimdi para kazanamıyor ve çok ciddi ödemeleri var. O geri kalan krediyi de ister. Yani sekiz milyar doları da ister. Veya işçi işten atılmış ama banka kendisine kaydi olarak dolar satmıştı. Dolar bankada duruyor. İşçi gidip bankadan o parayı çekmek ister. Veya borsada marjinle oynayan adam borsada hisse senedini satıp işsiz kalmıştır. Aldığı parayla dolara dönmek ister. İşte bütün bu kredi balonu çöktüğü zaman herkes kredi dolardan işte bu teminatlara doğru, yani gerçek dolara doğru gitmek ister. Bu böyle olunca da ne olur? Dolara talep artar. Bakın kriz anında Mart ayında dolara talep artmıştı ve sınırlı varlıklar dahil, altın, gümüş, bitcoin dahil her şey satılmıştı. Borsa, bonolar vesaire hepsi satılmıştı. Bunu kurtarmak için, yani çöken kredi balonunu tamamlamak için Fed para basıyor arkadaşlar. Bu kadar büyük bir şekilde. Ama Fed'in rolü sistem içerisinde onda bir, hatta çoğu zaman çok daha düşük. Fed'in bütün gerçek ekonomideki dolar talebini karşılamak için her yere dolar yetiştirmesi, taşıma adeta kova suyla yangın söndürmesi mümkün değil. Zaten onca alınan önleme rağmen dolar da düşmüyor. Bakın şuradan başlamıştı, iki bin on sekizden başlamıştı dolar atağı, hala devam ediyor.
Devam da edecektir çünkü kredi balonu çöküyor. C V D on dokuzdan önce çökmeye başlamıştı. C V D on dokuz bunu hızlandıracaktır. Basılan trilyonlarca dolara rağmen bakın dolar hala yüz ve doksan dokuz seviyesinden aşağılara doğru doksan beşlere doksan altılara doğru düşmüyor. Yine piyasalardaki korku, aşırı oynaklık endeksi V I X otuzun üzerinde olması demek korku devam ediyor demektir. Tehlike devam ediyor demektir. otuzun altına düşmüyor. seksenlere kadar tırmanmıştı. yirmilere on beşlere düşmesi gerekir. Düşmüyor. Teminatsız borçlanmaya kalkarsanız, teminat bulamadan borçlanmak, nakit bulmak zorunda kalırsanız ödeyeceğiniz farkı gösteren Libor O I S spreadi de elli baz puanlara doğru düştü. yüz elliye kadar çıkmıştı. Bu da iyi bir şeymiş gibi gösteriliyor piyasada ama elli baz puan seviyesi demek Avrupa bankacılık krizi iki bin on bir iki bin on iki seviyesi demek. Bunun çok daha aşağılara on beşlere yirmilere düşmesi gerekirdi. Bu kadar basılan trilyonlarca dolar, bu kadar kısa sürede basılan paraya rağmen, hatta eski iki bin sekiz krizi seviyesi öncesine dönmesi gerekir. Yani yedilere falan dönmesi gerekir ama dönmüyor, dönmez de. Çünkü gerçek piyasa ne yapmaya çalışıyor? Bu kredi balonunu söndürmeye çalışıyor ve rezervi yeniden sınırlı hale getirmeye çalışıyor. Dolara atak olacaktır devamında bu krizin, yani iki bin yirmi krizinin bu ekonomik çöküş nedeniyle yeni dolara atak ve krizler, yani şu Mart ayında olduğu gibi her şeyin satıldığı, altın, gümüş, bitcoin'in dahi satıldığı yeni ataklar görme ihtimalimiz çok yüksek. Türkiye'de sorunlar çözülür. Dolar altıya kadar da düşebilir ama bu küresel durum devam edecektir. E tabi bu Türkiye'yi de etkileyecektir önümüzdeki aylarda, hatta belki bir yıllık süre içerisinde. Fakat eninde sonunda şöyle bir durum olacak. Bu kredi balonunu gerçek piyasa, total piyasa söndürmek istiyor. Dolara atak olacaktır ve merkez bankaları bu sefer çok daha fazla para basıp durumu kurtarmak zorunda kalacaklar. Çünkü ellerinde başka bir çare yok ve bu parayı bu sefer sadece bankalara vesaireye değil, şu anda başladıkları gibi bireylere, doğrudan ekonomide en alt düzeyde tüketici olan kesimlere de vermek zorunda kalacaklar. Videoyu dinleyen hemen hepiniz muhtemelen önümüzdeki dönemde Merkez Bankası'ndan, hatta belki I M F'den size para geldiğini göreceksiniz. Devletlerden para verildiğini, doğrudan size çalışmasanız da herhangi bir karşılık vermeseniz de para verildiğini göreceksiniz. Ekonominin canlanması için. Bunlar olduğu zaman ne olacak? Tabii ki doların değeri düşürülecek tekrar ekonominin çalışması için. Bu sefer ne olacak? Sınırlı varlıklar, bitcoin, altın, gümüş tekrar değer kazanacak. Ama bu sorun o kadar, basılan para miktarı o kadar fazla olacak ki son aşamada o kadar yüksek enflasyona yol açacak ki dünyada bu doların yerine artık sınırlı bir varlığa geçilmesi gerektiği konusu tekrar gündeme gelecek arkadaşlar. Yani total piyasa, gerçek piyasa sonuçta bu bin dokuz yüz yetmiş birde kırılan bağı tekrar muhtemelen ulusal paralar ve altın arasında tekrar kurma başarısını da gösterecek. Çünkü başka türlü ekonomilerin tekrar sağlıklı çalışması ve bu zombi şirketlerin Kalkması mümkün değil. Yani bu zombileşme oranı dünyada yüzde on yedi, yüzde yirmi seviyesine geldiyse bu dünya ekonomisinin en azından bu borsalar anlamında yüzde on yedi ila yirmi küçülmesi gerektiği anlamına geliyor. Yani bu ekonomik olarak feasible olmayan çok meşhur şirketler Netflix, Tesla, General Electric, General Motors, Ford, Uber, Dell, WeWork gibi şirketlerin ekonomiden çıkması gerekiyor. Bunlar çıkmadığı sürece sağlıklı bir ekonomik tekrar büyüme dünyada görülemeyecektir arkadaşlar.